Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yahya Duman. Bugün yine Craftman oynuyoruz. En son evimin içinden bir sürü yaratık çıkmıştı. Patlatmıştı evimi. Çok üzülmüştüm. Bakın bunu da patlattılar. Yayınlamadığım bir videoda vardı ya da en sonki videoda olmuştu bu da. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Sesimi yükseltiyorum sesim çıksın diye. Azıcık ses yükseltiyorum. Abi buraya kapı gerekiyordu. Aa kardeşim ben şunu giymeyi unutmuşum. Boynuzlarım sıkıştı yine. <laughs> Boynuzlarım sıkışa sıkışa geziyorum. Kafamda boynuz sıkıştı. Eee düştüm. Can alıyorum. Ne oluyor lan? Dur şu interneti kapatayım. Hadi lan. Evet arkadaşlar. İnterneti <laughs> kapatmam on yıl sürdü. Oyun da kastı be. Kasmasana oyun. Zombi sesi. Abonem birazcık daha çoğalırsa sevinirim. Çok az abonem var. Oo, selam kanka. Sen niye bir ara evimden evimden çıktın? Ben evinde sığınmak istedim. Hava çok soğuk lan. Bak yanıma Creeper dostuma da getirdim. Bak sana bir koku yayacakmış. Koku mu olamaz. Yanıyorum aga.
Yanıyorum. Yanıyorum, beni arkadaşımı öldürdün ha.
He. O kendini intihar etti lan.
Gel seni öldürürüm.
Yokmuş ya. Yokmuş. Creeper ne oldu? Lan lava düşeceğim diye korktum. Abi yapma! Aga! Tüm seviyeyi en baştan yapacağım.
Creeper falan diyor. Öldürdü beni. Çok saçma oldu. Öldürdü. İki canım kaldı. Havada kartal gibi süzüldüm. Öldüm. Ulan zombi neden kankanı getiriyorsun ya? Öf. Daha videonun <laughs> üçüncü dakikasında öldüm. Dur, nerede benim öldüğüm alan? Lav. He, ışıklar var şurada. Burada öldüm o zaman. Heh. Lav. Lan yine mi geldin?
Evet, osurmaya senin eşyalarını alana kadar osuracağım.
Lan osurma artık. Osuruklu. Of. Dördüncü seviye mi ya? Şu kaskın da bir işe yaradığı yok da kullanıyorum.
Lan sen beni mi öldürdün, onun ne işi var?
Var zırla.
Lan çok sinirlendim.
Ev buldum mu? Videoyu durduracağım. Evim burada, evim. Evimin içinden artık zombi çıkamaz çünkü evimin kapısı da var artık. Evet arkadaşlar, evimdeyim. Creeper osuramaz değil mi? Meşale yok mu? Hem meşale varmış ya. Ben neden yanımda meşale taşıyorum? Bir ışık koyalım. Heh. Şöyle güzel. Gittik. Gittik. Örümcek gördüm. Her neyse umurumda değil. Vaça. Uçuyorum. Uçuyorum. Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Beni çıkar abi, yoksa yüz Türk lirası vereceğim. yüz lira mı? yüz. yüz. Ah. He. Ya yüz sene işte yüz lira. Bir ayı sesi geliyor.
Aa, benim canım.
Öl lan öl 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 öl.
Aa,
Öf küçük bücür şey seni. Öldü.
aa canım acıdı.
Inga.
Öf, en son ne yaşadık şu Creeper'lardan. Daha önce başlangıç yaparız. Ah, mekan patlatma eşyası. Gel. Hayır. Lan burada osuruklu gördüm. Osuruklu dediğim de Creeper. Creeper. Allah Allah. Oo, selamun aleyküm. Gel lan buraya. Tamam, bir şey diyeceğim. Neymiş? Öldün. Aa! Salak, ben buradayım. Öldüm. Hmm. Allah aşkına bu kapıyı vuruyor ya. Kapıyı açsana lan. Zombilerin eli var. Kapıyı niye açmıyor? Salak mı bu zombiler? Zombiler beyin yer beyni büyür diyorlar ya. Hiç de öyle değil. Gerizekalılar. Kemik buldum. Kemik kemik. Her neyse. Benim köpeklerle alakalı çizgi romanlarım da var. Onları da göstereceğim. İnşallah gösteririm. Neyse, bir buçuk canımızı azaltıyor bunlar. Doydum. Yedim. Ya dört havuç kaldı ya. Tüh be. Hayır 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 hayır. Lava düşüp tüm eşyalarımı kaybedemem. Geri yapamam. Aa, tavuğu creeper sandım lan. Tavuğu creeper sandım. Ya beni öldürecek. Öldürmeyeceğim. O ne lan? Lan bu da çiçekle çimenmiş. Hmm. Ay ne kadar şey yaşadık be. Hadi yaratık. Yaratık. Çıkarın be. Çıkarın. Kardeşim ah. Buradan çık. Gel lan buraya. Lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan ağaca yazık. Gelin lan buraya gelin. Hadi menzilsizsiniz ya hep. Öl lan öl öl.
Ay! Aa! Aa! Hayır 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 hayır. Hayır abi. <laughs> Sabah oluyor. Aa. Ya. Hayır. Sadece videoda heyecan istediydim. Neyse gerizekalı yan ölecek. Ya. Üf. Boş boş işler yaptırdılar ya. Gel buraya. Buraga mı? Ne? Lan yanıyorum. Yanıyorum. Son sözünü söyle. Lan ne yapayım ne? Öleceğim. Evet arkadaşlar, bu kötü video, bu korkunç videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olun lütfen. Abone olun. Hoşça kalın. Derslerinize çalışmaya dikkat edin. Ben çok çalışıyorum. Sizi seviyorum.